Herkese selamlar, ben mobidictum'dan Yağız. Bu videoda sizlere e, aslında uzun bir zamandır e, bizlerden istediğiniz ve kanalın çok önceki videolarında artık kalmış olan e, publisher'ların paylaşmış olduğu bu tipleri anlattığımız seri hakkında yeni bir video çekeceğim. E, bu videoda trend analizi yaparken dikkat etmeniz gereken beş tane ipucu vermiş e, CrazyLabs ekibi. E, CrazyLabs ekibinden de Shai Sasson diye okunuyor sanırım, emin değilim, kusura bakmasın eğer. E, kusura bakmayın yanlış okuduysam. E, Head of Publishing'miş görevi ve bize beş tane ipucu vermiş. Eğer hazırsanız gelin bu beş ipucunu da e, bize nelerden kastediyor, nelerden bahsediyor, bunları incelemeye çalışalım, anlamaya çalışalım. Şimdi e, ilk karşımıza çıkan ipucu şunu kastediyor arkadaşlar. E, sizin gördüğünüz o sırada en çok popüler olan tema illa en başarılı tema olacak anlamına gelmiyor. Hani illa siz seçiminizi şu anda en popüler olan temaya göre yapmamalısınız. Evet, o popüler. Ee, ancak bu her zaman en karlı olan oyunun ne olacağı anlamına gelmiyor. Elinizdeki diğer bilgileri de göz atmalısınız. Elinizdeki diğer metrikleri de göz atmalısınız ki sizin için en doğru olan oyun temasını bulun. Ona göre oyununuzu geliştirmeye başlayın. Her zaman en popüler olan en başarılı olacak anlamına gelmiyor. Bundan kast, bunu kastetmiş burada. Bir diğer e, önerisinde şunu demiş. E, sizin alt türleriniz, subgenre dediğimiz alt türlerimiz e, zaten ekranda görebiliyorsunuz. İşte idle action, idle, simulation, puzzle, action, arcade, runner, narrative gibi e, alt türlerden bahsetmiş burada. E, bazen inişleri çıkışları olabilir bu türlerin. Hani bir belli bir e, zamanda işte simulation'lar, puzzle'lar etki gösterebilirler chart'ta. Bazen runner'lar, arcade'ler güzel giderken bazen çok durgun da olabilirler. Hani e, bu zaman zaman değişebilirler. Bu yüzden illa hani tek bir türde dedik olmayıp hani atıyorum o an simülasyon ve puzzle'lar e, popülerleşmeye başladıysa o alana yönelmek de sizin için doğru bir karar olabilir. Bundan bahsetmiş burada. Evet, bir diğer ipucunda şunu demiş. Şimdi bizim sonuçta bir first person, bir third person kamera seçeneğimiz var ve bu karşılaştırma devam ediyor. Ve e, metriklere baktığımız zaman third person ezici bir üstünlükle önde. Hani e, tercih edilen anlamında bahsettiğimizde ve okey, siz bunu kullanabilirsiniz zaten. Buna kimse bir şey demiyor. Ama e, bahsettiği konu şu: first person'ın metrikleri kötü değil. İlla hemen oyundan çıkarmayın diyor. Hani yine de bir göz önünde bulundurun. E, kendisine göre first person e, kamera açısının da first person'ın da e, rakamlarının yükseleceğini düşünüyor. E, illa hemen çıkarmayın. Third person, third person olacak diye düşünmeyin. First, first person'ın da oyununuza katabileceği ekstra iyi metrikler olabilir konusuna değinmiş. Buna dikkat etmenizi öneririm.
Bir diğer konu son zamanlarda e, çokça sıkça karşımıza çıkan e, mekaniklerden birisi aslında. Böyle karar verme kapıları oluyor ya, işte evet hayırlar, ne bileyim vesaire vesaire. Bu tarz oyunlar görmüşsünüzdür illa veya çarpanlar. E, şimdi bunların e, iyi veya kötü metriklerine bakmanıza ya bakabilirsiniz ama tabii ki de burada şu konular var. Eğer bu kapılar ve işte bu çarpanlar vesaire konuları sizin eğer playtime'ınıza, yani oynan, oyununuzun oynanma süresine pozitif etki yapıyorsa kesinlikle koymalısınız zaten. Sadece buradaki sıkıntı şu. Bu mekanik o an hype mı yoksa hype bitti mi? Yani şu an o an tercih ediliyor mu yoksa siz artık trendten geride mi kaldınız? Trendten geride kalıp kalmadığınızı fark etmeniz lazım ve bunu fark ettikten sonra ona göre bir e, yöntem izleyip ona göre oyununuzu eklemeniz lazım. İşte bu gate'ler olsun, e, çarpanlar olsun vesaire vesaire. Hani hype geçtikten sonra onu etkilemeniz size zaman bir şey katmayacaktır. Artık hani hype'ı yakalamış olmanız lazım, trendi yakalamış olmanız lazım o tarafta. Ondan bahsetmiş. Ve son olarak e, bahsetmek istediği konu, evet, diyor ki üç D gerçekten metriklerde çok ezici bir üstünlüğü var. Okey. Buna kimse bir şey demiyor zaten. Ama şunu da unutma diyor. iki D, iki D pardon. <laughs> iki D e, puzzle oyunlar yine top chart'ta çok güzel işler çıkartabiliyorlar. Hani iki D oyunlarınla güzel işler çıkardığını görebiliyoruz. Hani Match üç D oyun ve nedir onun da puzzle oyunlarının ne kadar güzel işler çıkardığını görebiliyoruz. Hani o taraflarda hiç sıkıntı yok vesaire. Hani eşleştirme oyunları vesaire çok güzel işler çıkartabiliyor iki D tarafta. Yani eğer senin böyle oyununda wow moment'ın, wow dedirtecek bir elemanların varsa, elementlerin varsa iki D'ye iki D'ye de yönelebilirsin diyor. Hani e, üç D okey. Hani çok fazla işine yarar ve herkes üç D oyun yapıyor zaten. Bunda hiç sıkıntı yok. Ee, belki C P I'nin daha düşük gelecek ama iki D'nin o niş kitlesini unutma. Niş fikirlerini unutma. Eğer yine böyle e, akıcı bir oyunun varsa, çok farklı, unique bir, eşsiz bir fikrin varsa iki D oyun yapmaktan da kaçınma diyor. Burada o da o, o şekilde de farklı bir önerisi gelmiş. Arkadaşlar hani CrazyLabs'ın publish olduğunu biliyorsunuz burada. Kanalda sıkça bahsettik. Oyunlarınızı vesaire, e, bas, pa, e, nedir onu da denemek için dashboardlarını vesaire ziyaret edebilirsiniz. E, CrazyLabs'ın blogunu ziyaret etmeyi unutmayın. Bu tarz güzel böyle içerikleri var. Zaten ben kanalda zaman zaman yer vermeye çalışacağım. Bir süre belki hatta full bu şekilde videolar da yapabilirim. E, hoşunuza gidiyor çünkü genelde. Bu video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bahsetmeyi unutmazsanız sevinirim. Ayrıca Discord kanalımızda sürekli etkinlikler oluyor. Herkesi Discord kanalımızda beklerim. Mobidictum Business Discord kanalına katılmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bugünlük benden bu kadar.